Ateş oldum külüm yok Bülbül oldum dilim yok Ben yarımdan ayrıldım Ağlamamış günüm yok Ben yarımdan ayrıldım Ağlamamış günüm yok Mendil astım dilekten Sevmiş idim Bilsam Bir sam sevmez Şimdi çıkmaz yürekten Mendil astım dilekten Sevmiş idim yürekten Bir sam sevmez Şimdi çıkmaz yürekten Kara Ben onu sevmiyorum, o kendi seviliyor. Ben onu sevmiyorum, o kendi seviniyor. Mendil astım dilekten, sevmiş idim yürekten. Bir sam sevmez şimdi çıkmaz yürekten. Mendil astım dilekten, sevmiş idim yürekten. Bilsem sevmezdim onu, hiç, şimdi çıkmaz yürekten. Değir ben on mendile, döner kendi kendine. Hakikatli yar olsa, gelir kendi kendine. Hakikatli yar olursa gel kendi kendine. Mendil astım dilekten, sevmiş idim yürekten. Bir sam onu, şimdi çıkmaz yürekten. Mendil astım dilekten, sevmiş yürekten. Mirsam sevmez domoni şimdi çıkma